Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah hepiniz sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk, neşe içerisinde günlerinizi geçiriyorsunuzdur. Sosyal medya hesaplarımın altına gelen yorumları takip ettiğimde, hocam Türkiye'nin her yerine kendiniz gibi hekimler yetiştirir misiniz? Hocam neden İstanbul'da yaşamıyorsunuz? Neden Almanya'ya, Bosna Hersek'e, Viyana'ya gelmiyorsunuz? Hocam neden eğitim, seminer, workshop çalışmaları yapmıyorsunuz? Doktor, psikolog, meslektaşlarım, Ünzile ablacığım, Ünzile hocam neden bize eğitim vermiyorsunuz sorularıyla sıkça karşılaşıyorum. Cinsel eğitim konusunda çok ciddi kaygılarım var. Bu videoda hangi kaygıları taşıyorum size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cinsel eğitimi kimin vereceği konusu benim için çok çok önemli. Farmakoloji, anatomi, nöroloji, psikoloji, insanın cinsel dinamiklerini bilen biri olması lazım. Tabii ki bu vasıfları taşıyanlar kim olabilir? Hekimlerimiz olabilir. Tıp eğitimi almış, bunun üzerine uzmanlık yapmış hekimler olabilir. Peki bu tek başına yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Neden derseniz insan cinselliği pek çok ayrıntıyı içerisinde barındırıyor. Benim bugüne kadar cinsel eğitimler konusunda hazırlıklarımı tamamlamam için neler gerekti? Yurt içinden ve yurt dışından bu alanda çalışan tüm dernek, kongre hocalarımızı takip ettim. Bu alanda özellikle cinsel yolla bulaşan hastalıklar, pornografi, mastürbasyon bağımlılığı, madde bağımlılıkları, cinsel siklusun dinamik, dinamikleri, cinselliğin tarihçesi, bu alandaki makaleler, doğum kontrol yöntemleri, cinsel işlev bozuklukları, toplumumuzda yaşanan cinsel problemler, bunları sahada görmek, tedavisiyle ilgilenmek, bunlarla ilgili tarama, makale, araştırmalar yapmak gerekiyor. Yani tek başına hekim olmamız yetmediği gibi tek başına uzman olmamız da yetmiyor. Uzun bir süreç ve birikim gerekiyor. Cinsel eğitimler konusunda on beş yıldır cinsel sağlık alanında çalışan bir hekimim. iki bin onda ilk kitabımı yazdım. iki bin on altıda çalışmaya başlayıp iki bin yirmi iki yılında porno mastürbasyon bağımlılığı araştırmalarımı ansiklopedi kitap haline sundum. Ayrıca kadın cinsel işlev bozuklukları, orgazm problemlerinin çözümüne yönelik de kendi kültürel dinamiklerimiz, norm değerlerimiz ışığında da Hazza Yolculuk Ansiklopedimi üç yıllık bir çalışmanın sonunda ortaya çıkarttım. Bütün sosyal medya hesaplarımı kapattım. Çünkü İlmi çalışmalara odaklanmak için insanın çok vakit ayırması ve dikkatini dağıtmaması gerekiyor. Tabii ki bunların dışında da Sağlıklı Üreme ve Cinsel Eğitim Derneği'ni kurdum. Onun aracılığıyla da toplumumuzda çok tartışılan bakirlik, bakirelik ve anne babanın ergenleriyle konuşamaması üzerine küçük sevimli dergilerimizi çıkarttık. Peki bunlar yeterli oldu mu? Hayır, hepsi bir zaman, emek, süreç istiyor ve bunların sonucunda da Cinsel Eğitim Derneğimiz SUCED aracılığıyla da hem psikolog, avukat, diğer meslektaşlarım, hekimlerle beraber kendi eğitim çalışmalarımı başlattım. Cinsel eğitimlerle ilgili en önemli kaygılarımdan birisi de sevgili dostlar, değerli takipçiler, cinsel eğitimin içerikleridir. Peki hocam, tüm dünyada cinsel sağlık, üreme sağlığı ortak değil mi? Tıp ortak değil mi? Sorunuzu işitir gibiyim. Hayır, her toplumun bir cinsel kültürü var. Nasıl bir kültür, cinsel kültür? Örnek verecek olursam, biliyorsunuz olimpiyatlarda Katar'da sporcular, gazeteciler açısından tuvaletlerdeki taharet musluğu çok dikkat çekti. Twitter'dan yazıları takip ettim. Bu yaz Almanya'dan bir Türk ailesinin dokuz ve on üç yaşındaki kızlarına cinsel eğitim verdim. Birkaç husus çok dikkatimi çekti, notlar aldım. Bu konuyla ilgili olarak küçük kızımız dokuz yaşında olan Ünzile teyzeciğim, doktor teyzeciğim, biliyor musun bizim tuvaletlerimizde su olmadığı için benim popom çok acıyor tuvalet kağıdıyla sildiğim zaman. O yüzden kaşınıyor, acıyor. Ben de yanımda su taşıyorum. Suyum olmasa da bir peçeteyi arkadaşımdan dışarıdan su alıp ıslatıp tuvalete o şekilde giriyorum. Ya da çişimi tutuyorum eve gidinceye kadar tuvalette yapmıyorum demişti. İşte bu bizim taharet kültürümüz, hamam kültürümüz, hijyen, temizlik kurallarımız. Gelelim cinselliğin tarihçesine ve cinsel kültüre, şu an dünyada hakim olan cinsel kültüre. bin iki yüz yıllarında elimde olan halifenin yazdırdığı Itırlı Bahçe kitabı var. Muhammed Devsavi'nin eseri ve Haçlı seferleriyle ele geçirilerek yüzlerce yıl Avrupa'da ders kitabı olarak okutulmuş. Bilimsel bir çalışma olarak takip edilmiş, okutulmuş tıp öğrencilerine. Avrupa'nın tıp tarihine baktığımız zaman benim gibi kadın doğumcu olan William Masters ve sosyolog olan eşi Virginia Johnson'ın bin dokuz yüz altmış, yanılmıyorsam yetmişlere kadar gizli olarak yaptığı tıbbi araştırmalarla başlıyor.
Avrupa'da cinselliği konuşmak çok büyük bir tabuydu. Hatta insanlar mastürbasyon yapmasın diye, bekaretleri de bozulmasın diye özel bekaret kemerleri takılıyordu. Anne babalar evden gittiği zaman kız çocuklarına bu kadar büyük cinsellik üzerine baskılar ve tabular vardı. Bu nedenle de özgür olamayan kadın doğumcu meslektaşım gizli olarak William Masters on yıl boyunca yaklaşık on bin tane çift üzerinde, özellikle kadın üzerinde kadın cinselliğini, kadın orgazmını çözmek için gizli çalışmalar yaptı. Gizli yaptı çünkü o zaman tıp bilimine göre yasaktı bu çalışmalar. Şimdi seksoloji kürsülerinde çok rahat bu tür çalışmalar yürütülüyor. Ve on yılın sonunda da kitaplaştırdığı zaman biz cinsel siklusun evrelerini değerli meslektaşımızdan öğrendik. Ama William Masters bu eserleri yüzünden Avrupa mahkemelerinde yargılandı. Tabii ki yine kendi çalışmalarımda cinsel kültürün ne olduğunu oturtabilmek için farklı alanlarda araştırmalar yaptım. Asya'daki Tao cinselliği, Hint Tantra cinselliğini doçent doktor rahmetli Ümit Sayın hocamdan öğrendim. Batı cinselliğini Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği cinsel bilgilerin büyük kısmını gittiğim diğer dernekler aracılığıyla öğrendim. Androloji kürsüsü, CİSET, CİSEATET, CETAT, bunların hepsiyle bir derleme oluştu. Peki kendi cinsel kültürümüz yok mu? Türk İslam sentezine göre bir cinsel kültürümüz yok mu? Taharet kültürümüz var. Bütün ibadetlerin, eylemlerin, yeme kültürü, oturma adabı, yatma adabı, her şey var. Peki kendi kültürümüz yok mu? beş bin yıllık, belki daha eski olan e, Türklere ait bir kültür, Müslümanlara ait bir kültür yok mu cinselliğe ait? Bunu da araştırdım. Tıbbi Nebevi'ye baktım. Eski cerrahların kitaplarına baktım. El yazması kütüphaneye gittim. Oradaki bahtnameleri Arapça okuyan öğrencilerle çevirmeye çalıştım. Fitoterapi kurslarına gittim. Enerji çalışmalarına katıldım. En sonunda kendi norm değerlerimize göre de bir cinsel kültür olmasına kanaat ettim. Çünkü dünyaya hakim olan benim meslektaşım William Masters'ın bize öğrettiği tıbbi cinsellik değildi. Bana göre değil. Daha çok eski Roma'nın yaşanan cinselliği bugün dünyaya hakim olan, hakim kılınır hale getirilmek istenen bir cinsel model. Tabii ki hekim olarak bunların hepsini sentezlenip kendinizi kendi kültürünüzün değerlerine göre bir eğitim modeli oluşturmanız benim on beş yılıma mal oldu ya da on beş yılıma ihtiyaç duyu-, duymamı gerektirdi.
Tabii ki e, tıbbi içeriklerle halkınızın dinamikleri, yaşadığınız coğrafyadaki insanların hassasiyetini de gözetmeniz çok önemli. O yüzden tüm meslektaşlarıma kendisini cinsel sahada geliştirmek, tedavi yapıyor hale getirmek isteyen tüm meslek gruplarına, psikolog, sosyolog, aile danışmanları, sosyal hizmet uzmanları, ebeveynlerimiz, ergenlerimiz, öğretmenlerimiz, e, Diyanete bağlı Kur'an öğreticilerimiz, siyasetçilerimiz, Aile Bakanlığımız, Spor Bakanlığımız, çocuk ergenlere dokunan her birey ve kendisini de kendi cinsel yaşamını da geliştirmek isteyen her bireyin iki önemli hususa çok çok dikkat etmesi lazım. Size eğitim verecek olan kişinin yetkinliği ve yeterliliği, tecrübesi nedir? Diğer ikincisi ise size sunduğu eğitim modeli nasıl, neye dayanıyor? Makaleler, tıbbi çalışmaları, eserleri ve sahada çalışarak edindiği tecrübeler, halkla iç içe hangi tedavileri yapıyor, hangi sorunları görerek bu eğitim modelini aktarmaya çalışıyor. Her şey para değil. Para kazanmak çok kolay. Ben e, kendi e, kendi kazanımlarım, eşim Profesör Abdullah Sadık Girişkin Bey'in kendi kazanımları bundan sonraki hayatımız için çok şükür fazlasıyla yeterli. Ancak toplumda yaşanan problemler, cinsel problemler, cinsel sahadaki eğitimlerin aksaklığı ve insanlar ben eğitim almak için kime gideceğim, kime güvenebilirim, hangi yaşa hangi eğitim verilmesi daha doğru, benim hassasiyetlerim, benim inançlarım gözetilecek mi? Ya da ben bu eğitime gidiyorum ama kazandıklarım yanında kaybettiklerim de olabilir mi? Bu soruları kendinize sıkça sormalısınız. Bir kazan çorbanın içerisine bir damla zehir verdiğiniz zaman içen herkes bundan etkilenerek hayatını kaybedebilir ya da zarar görebilir. İşte cinsel eğitim formasyonu içerisinde de on tane güzel tıbbi bilginin içerisinde bir tane yanıltıcı bir bilgi olursa insanların, özellikle çocuk ve ergenlerin yetişmesini negatif yönde etkiler. Nitekim ben batıdan çeviri olarak sayısız kitap taraması yaptım. elliden fazla çocuk ergen kitabı taradım, okudum. Çok büyük sakıncalar gördüm. Özellikle çocuklarda cinsel kimlik gelişimi, ergen yaşlarda hazırlıksız cinselliğe kayma, cinsel yolla bulaşan hastalıklara muhatap olma ve beklenmeyen gebelikler, bilinçsizce girilen ilişkilerden sonra oluşan gebeliklere bağlı çok küçük yaşlarda kürtaj olmaya zorlanma, psikolojik travmalar, çocukluktaki tacizlerin getirdiği ve ileriki dönemde de ortaya çıkan cinsel işlev bozukluklarına tanıklık ettim. O nedenle kendi norm değerlerimize göre her yaş grubuna göre cinsel eğitim içeriklerimizi hazırladık. Sağlıklı Üreme ve Cinsel Eğitim Derneği kurucu ve başkanı olarak ilerleyen süreç içerisinde de başlatmış olduğumuz eğitimlerden gelen geri bildirimler ya da sizlerin bizden istediği cinsel bilgiler, özellikle acil cinsel bilgiler konusunda neye ihtiyaç varsa ben ve ekip arkadaşlarım elimizden geldiğince sağlığımız el verdiği sürece sizlere en güzel şekilde aktarmaya çalışacağız ve ülkemizde bomboş kalan, özellikle çocuk ve gençlerimize tesir eden pornografik cinsel bilgilerin kirliliğinden çok çabuk bir şekilde toplumumuzu kurtarmak için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Cinsel eğitim çok çok önemli çünkü doğru cinsel bilgileri hem tıbbi içerikleriyle hem insanın psikolojisine uygun bir şekilde aktaramadığımız zaman maalesef pornografik cinsellik ya da eski Roma'nın cinsel kültürü dünya insanlığına ve kendi toplumumuza da hakim olmaya başlıyor ve bunun ardından gelen cinsel problemleri de hekim olarak inanın benim diğer meslektaşlarımın çözmesi çok çok zaman alıyor ve bazı bilgileri de düzeltmek inanın hiç bilmemekten çok daha kötü neticeler ortaya çıkartıyor. O yüzden ben hepinize, özellikle eğitimcilerimize, hekimlerimize, psikologlarımıza, aile danışmanlarımıza mutlaka cinsel eğitim almalarını çok çok önemsiyorum. Bundan sonraki süreçte sizlerin aileniz, çocuklarınızla birlikte çok güzel günler geçirmenizi diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.